Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle sonunda üçüncü part videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeleğim kesime geldi. Ben işaretlemelerimi yaptım. Ardından birlikte kesimimizi yapacağız arkadaşlar. Evet, sizlere öncelikle yeleğimden bahsedeyim. Yeleğimin modeli üç boyutlu zincir modeli. Ee, iki tane videomuzu daha çektim. Arka koltuk kesimi ve yaka kesimi, kol, ön koltuk kesimi de yaptım. Sizler de oradan izleyerek videolarımı, bu yeleğimi hem bir tüm yelek olarak çıkarabilirsiniz. Harika kesimleri öğrenebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben bunu oynatma listesinde, yani kanalımda, kanalımı görüntüleme deyip ardından da oynatma listesine girerseniz bu yeleğimin tamamına ulaşırsınız. Tüm yelek diye ekleyeceğim oraya, toplu halde bulabilirsiniz. Yine de bulamazsanız ben sizlere video olarak bırakırım. Yani link olarak bırakırım. Sizler de onu yaparsınız. Evet, yeleğimden bahsediyorum. Yeleğim kırk altı kırk sekiz bedene uyumlu bir yelek. Arka ilmek sayısı yüz yetmiş beş tek ilmekten oluşuyor. Ön ise tek parçamız, şöyle göstereyim, yüz altı ilmekten oluşmakta arkadaşlar. Cepli bir yelek gördüğünüz gibi. Birazcık da uzun. Toplamda altı buçuk yediye yakın yumakla bu yeleği çıkarıyorum arkadaşlar. Sizler de biraz kısa yaparsanız bu birazcık uzun. altı yumakla da bitirebilirsiniz. Tam altı yumak gider. Evet, ben hemen şöyle ön parçadan kesime başlıyorum. Toplamda arkadaşlar nasıl söyleyeyim, şöyle on ilmek yakaya kalacak şekilde ayarladım. Toplamda on altı, on beş, on beş şeklinde kesimimi yapacağım ön kısmımızı. Ama arkada birazcık sayımız fazla. Toplamda yüz yetmiş iki ilmekten oluşuyor arkamız, burası şişimdeki ilmek sayısı. Orayı da bir şekilde arkaya öne göre uyarlayacağız. Evet. Kesimlerin hepsini anlattım, göstermeme gerek yok diyorum. Başlıyorum. Evet. İlk on beşimi, ilk on altıyı kesiyorum arkadaşlar. Şöyle yaparak kesim yapıyorum. Takıyorum. Tekrar diğer ilmeğimi alıyorum. Şöyle yapayım daha net gözüksün. Kesim yaptığım ilmeğimi tekrar takıyorum. <clears throat> on altı ilmeğimi şöyle bir belirti koydum. Yani oraya kadar kesimimizi yapıyoruz. Toplam on altı ilmek yapıyor.
Evet. Kesim ilmeğim olduğu için bununla bir tane daha alacağım buradan. Toplamda on altı ilmek yapacak. Evet, tamam, bitti. Şöyle bırakalım bunu. Burada ilk kesimimizi yaptık. Biz buna basamaklı kesim diyorum ben. Ardından tekrardan buradaki kalan ilmeklerimi örüyorum arkadaşlar. Örüp geri kesim noktasına kadar geri geleceğiz. Bunu bir alta taktım ki karışkanlık olmasın. Evet arkadaşlar. Bakalım. Gördüğünüz gibi burada buraya kadar tekrar kesim yapacağım. Arkaya döndürüyorum örgümün. Tamamını ilmeğimin buraya kadar örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, kesim noktasına kadar ördüm. Tekrardan örgümü çeviriyorum. Kesimimize devam ediyoruz burada. İki ilmeği birlikte alıyoruz. Birer birer kesiyoruz. Sıra on beşli, artık on altı, on beş, on beşli, toplamda kırk yedi ilmek. Bakalım bir geriye kalan ilmeğimi sayayım şöyle iki, dört, altı, sekiz, on ilmeğim hariç toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş ilmeğim kaldı. Tekrardan örgümüzü örüyoruz.
Evet arkadaşlar, bakalım şöyle örgümü döndürüyorum. Aynı şekilde ilmeklerimin tamamını kesim noktasına kadar örüyoruz. Kesim noktamıza kadar ördüm arkadaşlar. Tekrar örgümüzü döndürüyoruz. Bakalım şöyle, evet, bu şekilde olacak. Geriye kalan on beş ilmeğimi kesiyorum. Şişimde on ilmek kalana kadar kesiyorum arkadaşlar. Bakalım kaç tane kaldı. Bir tane daha alayım. iki, dört, altı, sekiz, on ilmeğim kaldı. Bunu şöyle bu şişime bırakıyorum. Burada bir iki sıra daha örersem benim için yeterli. Diğer kolumuzdan ise biraz daha öreriz ve boynumuzu kapatacak şekilde gideriz arkadaşlar. Evet. Şöyle ben bunu yine de şöyle bir, bir sıra örmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk kolumuzun kesimi bitti. Şöyle yapıyorum. Bunu da artık çıkarıyoruz. Tamam. Bu işlemimiz bu kolda bitti arkadaşlar. Diğer kolumuzda sıra, orayı da gösteriyorum size. Ardından boyun kesimini yapıyoruz. Sıra diğer omzumuzda. Ön omuz. Evet, döndürüyorum örgümü. Burayı tersten kesim yapıyoruz. Aynı şekilde on altı tane ilmeğimi şöyle düz olarak kesim yapıyorum şöyle.
Evet arkadaşlar, bunu çıkarıyorum burada. Bir tane daha kesiyorum. O zaman tam on altı ilmek yapıyor. Tekrardan gördüğünüz gibi bütün ilmeklerimi örüp kesim noktasına kadar geliyorum. Kesim noktasına yine geldim arkadaşlar. Aynı şekilde tekrardan on beş ilmeğimi eksiltiyorum. Şöyle kesiyorum yani. Bakalım kesim noktamıza. Evet, bir sayımız kaldı. Onu da eksiltiyorum. Tamam. Tekrardan gördüğünüz gibi aynı şekilde ilmeklerimi örüp geliyorum. Aynı kesim noktasına tekrardan arkadan da önden de örüp geliyorum. Aynı şekilde kesim noktasına geldim arkadaşlar. Buradakini artık çıkarıyoruz. Şöyle burada işimiz bitti. Tekrardan kalan on beş ilmeğimi de eksiltiyorum. Evet, şöyle aynı şekilde işlemimize devam ediyoruz. Evet. on tane kalana kadar kesimi yapıyorum. Şişimde yani on tanesi bizim boyun lastiğimiz olacak. on ilmeğimiz. Öyle anlatayım. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Bir tane kaldı arkadaşlar. Evet, onu da buraya takıyorum ve bırakıyorum. Gördüğünüz gibi burayı da çıkarıyoruz.
Burada da kesimimiz bitti ama burada bu kısmı öreceğiz arkadaşlar. Burası bizim boyuna e, lastik öreceğimiz kısım. Burayı böyle büyüteceğim. Onu da şöyle kenara koyalım. Ardından evet, burası bizim hem e, arka omuz ve boyun kısmına gelecek noktalarımız. Hemen burada şöyle kesimimize hemen başlıyoruz. Ama benim burada on yedi ilmeğim var. on yedi ilmeğimi on altıya düşürmek için bir tane ilmeğimi üçerli alacağım. O zaman önle aynı eşit olacak. Aynı şekilde bakın lastikte aldım. Üçerli kesimi aldım ki iki tane eksilmiş oldu. Burada da on altıya düşmüş oldu. Omuz başlarına on altı gelmişti. Ön kısımda arkayı da aynı şekilde yaptım. Arkada çok koltuk altına oymadığım için gördüğünüz gibi modele göre çok fazla kesim yapamadım. O yüzden de böyle denk geldi. Bu şekilde hallediyorum. Ön kısımda yani omuzda ne yaptıysak aynısını burada da yapıyoruz. Aynı şekilde üçerli basamak kesim böyle. üç basamak halinde kesimi yapıyorum. Evet. Bunu burada çıkaralım. Bir ilmek oradan kesiyoruz ki bu bizim kesim ilmeğimiz. Bunu hiç kesmeden başladığımız için o yüzden bir tane artar. Evet, takıyorum. Gördüğünüz gibi ilk kesimimiz oluştu. Arkadaşlar şurada şöyle pembe e, kilteme doğru, evet öyle söyleyeyim, aklıma gelmedi bir an. Evet, oraya kadar örüyorum örgümü. Bütün ilmeklerimi buraya kadar örüyorum. Tekrardan geri kesim noktasına dönüyorum. Orayı beraber yapalım. Arkada omuza elli bir ilmek kaldı. O elli bir ilmeği ben kırk yediye düşüreceğim arkadaşlar. Önde nasıl yapmışsam arkayı da o şekilde sayıları eşitleyeceğim.
Evet. Burada tekrardan buradan bütün ilmeklerimi buraya kadar örüyorum. Arkayı döndürüyoruz. Şöyle bunu bırakmıyorum. O benim bitiş noktam. Evet, buraya kadar örüyorum. Ördüm arkadaşlar. Örgümüzü döndürüyoruz. Tekrardan aynı şekilde on yedi ilmeğimizi kesimimizi yapıyoruz. Şöyle üç ilmeği tekrardan birlikte alıyorum. on altı ilmeğe düşürüyorum burada. Yani kesim önle aynı olsun diye ben sadece on beşliydi ön, burada on altı on altı kalacak şekilde ayarlayacağım. Arka olduğu için çok kasmak istemiyorum. Sarı yere kadar devam ediyoruz. Bakalım, iki ilmeğim var. Bir ilmek de kesim ilmeğim. Onu da şöyle alıyorum ve bunu da buradan çıkarıyoruz. Burası da bitti arkadaşlar. Tekrardan pembe olan iğneme kadar örgümü örüyorum. Evet. Tekrar örgümü döndürdüm. Diğer kalan ilmeklerimi buraya kadar, başlangıç noktasına kadar örüyorum. Kesim noktasına kadar ördüm ve örgümü döndürüyorum. Tekrardan pembe olan iğneme kadar kesim yapıyorum. Bu kesimi yaparsanız yeleklerinizde omuzları böyle dik kalmaz. Sivri bir görüntü oluşmaz arkadaşlar. Düz kesimler genelde öyle olur. Bu bedeni sarar bu kesim. Daha güzel durmasını sağlar. Yelekleriniz daha şık görünür.
Aynı şekilde tekrardan şöyle üç ilmeği birlikte alıyorum. Burada da aynı işlemi yaptım. Birer defa yaptım. Gördüğünüz gibi. Evet. Bitirdik arkadaşlar. Bunu da buradan çıkarıyorum. Şöyle bir tığ yardımıyla tığ yardımıyla iki basamakta aşağı iniyorum. Bu normalde ben şişle yaparım ama sizler için kolay olsun. Şöyle içinden geçirerek aşağı doğru kesiminizi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Tekrardan buradaki pembe iğnemize kadar kesim yapıyoruz. Burası bizim boyun bölgemiz. Burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi şu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Aynı orada nasıl yaptıysam pembe olan noktaya kadar bu şekilde kesimi yapıyorum. Bakın başladı boyun oyuntusu. Gördüğünüz gibi buraya kadar kesim yapıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kesimi yaptım, boyun kesimimizi. Buraya kadar. Burada benim bir ilmeğim kaldı. Onu da birlikte alalım şöyle. Bunu da buradan çıkaralım artık. Burada işi kalmadı. Buradan bir tane daha alınca aynı sayıya diğer omuzla nasılsa aynı sayıya denk geldi arkadaşlar. Ben bunu ne yapıyorum? Buraya kadar örüyorum. Kol kesimine kadar gördüğünüz gibi oraya geldim. Yani kolumuza buraya kadar ördüm. Örgümü döndürüyorum ve burada da kesimimiz başlıyor arkadaşlar. Burayı da tersten kesiyoruz aynı şekilde. Şöyle on yedi ilmeğimi yine aynı şekilde bir defa üçerli kesim alacağım. Önle eşit sayılara getirmek için bir tane ilmekten hiçbir şey olmaz. O yüzden önün dengesini bozmak istemiyorum. Arkada çok kasmasını istiyorum demiştim. Evet, burada üçerli bir kesim aldım. Bakıyorum aynı noktamıza geldik mi? Evet. Hatta <clears throat> sonda olan kesimi de e, yapmamışım. Onu yapacağım hemen. Bunu çıkarıyorum buradan. Bıraktım. Şöyle bir ilmeğimi hemen birlikte alıyorum. Şu an on yedi idi. on altıya düştü zaten. Üçerli kesim alınca düşmüş oldu. Tekrardan örgümüzü buraya kadar örüyoruz. Ördükten sonra tekrardan kesim noktasına kadar örüp geleceğiz. Şu an gidiyoruz. Tekrar geleceğiz buraya.
Burayı birlikte örelim başa kadar. Sıranın sonuna kadar gelelim. Evet. Örgümü döndürüyorum. Aynı şekilde ya da bu taraftan döndüreyim şöyle net gelsin. Evet. Kesim noktasına kadar, yani buraya kadar örüp geliyorum. Kesim noktasına kadar ördüm arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar örgümü tekrardan döndürüyorum. Kaldığım yerden on yedi ilmeğimi şöyle eksiltiyorum tekrardan. Bir tane daha şöyle üçerli alıyorum. Diğerlerinde nasıl yapmışsam arkada aynısını yaptım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Bir ilmeği fazladan aldım. Onu hemen şöyle geri taktım. Evet, gördüğünüz gibi buraya kadar öreceğim. Ardından döndüreceğim. Tekrardan buraya kadar kesim noktasına kadar örüp geleceğim arkadaşlar. Aynı şekilde kesim noktasına kadar ördüm ve geldim. Aynı işlemi tekrardan uyguluyoruz. Bu son kesimimiz artık bitiyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde şöyle bir üçerli alayım.
Son kesimi de aldım arkadaşlar. Burayı aynı şekilde şöyle bırakıyorum. Bir tığ yardımıyla diğerini nasıl yaptıysak burada da aynı şekilde şöyle iki sırada inelim. Evet, şöyle inelim. Şuraya da batmak istiyorum çünkü bir boşluk oluşmasın. Evet. Bizim için bitti arkadaşlar. Makasımı almayı unutmuşum, kopardım vallahi. Bitti kesimimiz arkadaşlar. Şöyle bırakayım, görünsün. Sizler de görün. Bunu da çıkaralım artık. Bunun da işi bitti. Bir örgümüzün daha sonuna geldik. İnşallah bir dikimi kaldı. Orayı da halledersem gönderiyorum. Evet. Bu parçalarımızı da şöyle alalım. Dikilince daha güzel olacak. Cepleri kaldı. Orayı da dikeceğim. Halledeceğim artık yolcu. Evet. Buraya kadar benimle beraber yaptıysanız çok teşekkür ediyorum. Öğrenmişsinizdir umarım. Benim yeleklerimi öğrenmek istiyorsanız videoların sonuna kadar izleyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle güzel bir beğeni yapın, güzel bir yorum yapın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videoda inşallah görüşürüz.